Pekala kızlar, hazır mısınız? Bir düğmeye bas Melanie. Mavi ve mor. İyi seçim. Bu buton sana lezzetli bir dondurma kazandırdı. Pekala. Hmm, çok lezzetli ve çok ferahlatıcı. Nom nom. Afiyet olsun. Amy, senin sıran. Pekala. Hadi bas. Çikolata. Alev aromalı. Bu ilginç olmalı. Dene bakalım. Umarım çok acı değildir. <laughs> Evet. Amy ısırık alıyor. Ah, acı, acı, acı. Ağzından alev fışkırıyor. Bu acil bir durum. İmdat! Alex, lütfen kızları kurtar. Aynen öyle. Ateş söndü ama odanın haline bakın. Her yer köpük oldu. Alex, deneylerine biraz daha detaylı çalışman lazım. Ne oldu Amy? Alex'in üzerimizde deneyler yaptığını biliyorsun değil mi? Neden onu kendi silahıyla vurmuyoruz? Bu fikri sevdim. Ve yüze kremalı pastadan daha iyi intikam ne olabilir? Bu düşünce tarzını seviyorum. Hadi yapalım. Pekala Amy. Hünerlerini sergile bakalım. Aha, bekle, bekle. Ateş! Tam isabet. Aferin kızım. Ha, bu harika. Yüzüne bak. Çak bir beşlik, evet. Aa, aa! Bu yaramazlara bir ders vermek lazım. Aa! Ve işleri daha da kötüleştirmek için sütlü bir duş. Ardından da çikolata tozu. Bu korkunç. Tüy mü? Hayır. Ah, bitti mi? Tanrı aşkına Alex. Biraz abarttın sanki değil mi? Yeter, yeter. Ah! Hayley bir düğme dükkanı açtı. Tamam Chris, bas bakalım. Bir kek. Buyurun. Afiyet olsun. Hmm. Leyla'nın sırası. Bir dolar değerinde neyiniz var? Hmm, bakalım. Patates kızartması. Kulağa nasıl geliyor? Sanırım tuzlu bir atıştırma onu cezbedecek. Mükemmel. Bir paket kızartma hemen geliyor. Afiyet olsun. Tracy, o da bir şeyler istiyor. Vay, o kadar parayla istediğiniz her şeye basabilirsiniz. Çok adaletsiz. Tracy bir tane Twix almak için butona bastı. Ah, inanılmaz. İyi eğlenceler güzellik. Çok lezzetli. Ben böyle bir şey görmedim. Hmm, karamel krizi.
Leyla geri döndü ve aşırı pahalı bir yat için şişme bot düğmesini gizler. Tracy buna sahip olmak istiyor. Bas bakalım. Yeni sahibi siz değilsiniz. Pekala, sadece bekle ve gör. Ah pekala diyor Hayley. Buyurun. Ve ekstra bağış için teşekkürler. Oldukça memnun oldum. Ha, güzeldi Leyla. Tracy neden botun yaklaşık yüz bin dolar olduğunu anlıyor. Şimdi sadece sen ben. Sınıfa geri döndük. Tracy, senin için bir düğme. Hangisi? Tracy kırmızı düğmeye bastığında bir yığın nefis kırmızı atıştırmalık belirir. Bu harika bir şey. Şimdi maviyi deneyecek misin? Mavi atıştırmalıklar. İşte bu. Leyla, çok kıskandın değil mi? Aa, ne var Leyla? Bir popit. Harika. İşini biliyorsun kızım. Pop pop pop. Sanırım bu popit de düğme yerine geçiyor. Her çeşit farklı şeker. Pekala. Küçük bir kendin yap zamanı. Ha? Çok garip. Vay canına, şu şeye bakın. Patlat Tracy. Her rengi patlatmaya başlıyor. Ne olacağını merak ediyorum. Vay canına. Gökkuşağı tarzı şekerler. Daha önce hiç böyle bir şey görmediniz. İyi eğlenceler kızlar. Mm, mm, mm. Bu Hindistan cevizi çubuğu nasıl? Sanırım öğrenmek üzereyiz. Ha? Kartondan yapılmış. Tıpkı kendi yaptığı popit gibi. Kahretsin. Ah Tracy. Boşuna çabaladın. Hey, ilk kim basıyor? Ames. Seçmek çok zor. Ne gelecek acaba? Aa, Alex. Bu düğme kombinasyonunun Amy'ye bir ziyafet verdiğini görüyor. Gönder bakalım. Lanet olsun, bir kaseye koysaydın bari. Tam bir rezillik. Ah, lanet olsun. Pekala Melanie, sıra sende. Umarım Amy'den daha fazla şansın olur. Hadi bas bas. Bu kombinasyon bize ne kazandırıyor? Çiğ balık mı? Oh hayır. Gönder. <laughs> Bu sadece tatsız değil, ayrıca maalesef tüm odayı kokuttu. Bu şeytani bilim adamı sıfatını tamamen yeni bir seviyeye taşıdın dostum. Pekala Ames, bize güzel bir şey getir, yaşasın. Aa, sürpriz seçenek. Umarım hile değildir.
Oo! Amy az önce nereye gitti? Amy? Şimdi söyleyeceğim. O gizli şeker odasında. Herhangi bir duvar şekerine bir kez basmak onu süper boyuta getirecek. Wow, Doktor Alex, sen birçok yeteneğe sahip bir adamsın. Daha çok atıştırmalık. Bence Ames burada bir süre kalacak. Çünkü bu oda çok iyi. Önce sen. Hayır, önce sen. Ah, çok iyi. Bütün gün burada olacağız sanırım. Ee, ha? Hiçbir şey olmadı. Yeniden ve yeniden. Bu Harley muhtemelen. Bu kız fena saldıracak gibi. Jesse'nin bastığı her şey Mel'in üstüne mi dökülüyor? Aman aman, bu olay çok başka yerlere gidiyor. Ve bu çok fazla oldu sanki Jesse. Eyvah, dur artık. Hayır. Jess kaç düğmeye bastı? Aman tanrım, un mu? Şu yapışkan yumurtanın üzerine. Seni hiç kıskanmıyorum kızım. Lanet olsun. Lütfen bana neler olduğunu söyle. Daha değil. Ha. Şimdi de biraz taze toprak mı servis ediyoruz? Dur artık. Jesse dur. Hmm. Şimdi ise son bir yumuşak ve tüylü dokunuş. Jesse durdurmalısın. Mina'nın eninde sonunda fikirlerinin tükeneceğinden eminim. Öyle değil mi? Aa, hayır. Kola! Bir duş güzel olurdu. Yapışkan bir kola olmasaydı. Ah, zavallı Mel. Jess! Ah, ups! Bundan geri dönüş yok. Çok fena. Ah, pekala. Bas hadi. Bence kızımız yaşadığı karmaşadan sonra nefis bir şeyi hak ediyor. İşte küçük hanım, bu tatlı marshmallowların tadını çıkar bakalım. <laughs> Teşekkürler Harley. Onların çok harika tatları var. Aa, Jess sen de dene. Başka bir butona basmayı riske atmıyor. Hile yapıyor. Teşekkürler Mel. Mavi doğrudur.
Hmm.
Şimdi Jess için mi? Ah evet. Çikolata kaplı bir biber. Yolla bakalım. <laughs> Geliyor. Jess, elinde ne olduğuna bir bak. Çikolata iyi bir şey diye düşünüyor. Ama gerçekte fena yanıyor.
İyi misin kızım? Bir bardak su ister misin? Bir dakika. Erimiş şekerlemeler mi? Hadi ama. Bunun geldiği yerde daha fazlası var. Bas hadi. Pekala. Harley, şimdi ne olacak? Ha, susadın mı? İşte buradasın. Vay, aslında bozulmamış ve lezzetli görünüyor. Bir yudum al. Jess de istiyor. Hmm, evet. Şemsiye şapka. Harley intikam alacak gibi duruyor. İşte geliyor. Hala sıvıları duruyor. Teşekkür ederim. Nil'in her yerine sıçrıyor. Evet. Su. Jess, şuna bak. <laughs> Sıra. Aralarından seçim yapabileceğiniz çok fazla düğme var. Melanie. Mavi, sarı, kırmızı, sarı. Bu kombinasyon şeker duşunu işaret ediyor ve ayrıyeten güzel bir öğle yemeği var pekala. Çok fazla yemek. Paylaşmayı düşünüyorsun değil mi? Hmm, tadını çıkarın. Lezzetli görünüyor. Aa, pizza geldi. Bu da harika bir ek yemek oldu. Her şey sizin için. Hmm, lezzetli. Melanie hamburgerden başlamaya karar verdi. Aa, Amy de istiyor. O da basıyor. Ama onun için sadece sebze var. Hepsini ye bitir. En azından onlar sağlıklı besinler. Kahretsin, çok şanslısın. Hadi tekrar basalım. Hey, bu en azından sebzelerden bir adım önde. Lanet olsun. Ama bunlar şeker ya da burger değil. Bir fikrin mi var? Amy bir elma düğmesi yapar. Bas bakalım. Ne düştü? Wow, yepyeni bir Apple iPhone. Sen bir dahisin Amy. Boya. Şimdi bu, bu bir burgeri yener. Üzgünüm Melanie. Bu tam bir çılgınlık. Yemek dağıtım hizmetlerini arıyor. Aha, ve sıcak olsun lütfen. Tamam, teşekkür ederim. Yolu açalım. Şimdi bu siparişi nereye teslim etmem gerekiyor? Aa, sadece dökün. Teşekkürler. Yaşasın. Tebrikler Amy. Ve teşekkürler Deni. Bize buraya nasıl geldiğimizi sorma. <laughs> Hmm, çok farklı tatlar. Evet baby. Karamelli çikolata. Harika. Üzgünüm Melanie. Büyük ziyafeti kaçırdın. İyi eğlenceler Ames. <laughs> İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Her zaman yeni bölümler çıkıyor. Bu yüzden abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Pekala, görüşürüz. Hoşça kalın gençler.